Tarsus Belediyesi Başkanı Doktor Haluk Bozdoğan vatandaşlara verdiği sözlerden biri olan ikinci belediye ekmek fırını için çalışmalar başlattı. Hijyen koşullarına uygun olarak üretilen 200 gram ağırlığındaki ekmekler Tarsus Belediye Ekmek Fırını'nda uygun fiyatlara satışa sunuluyor. Gösterilen yoğun talep üzerine ve Tarsusluların ekmeğe ulaşımı kolaylaştırmak için harekete geçen Başkan Bozdoğan çalışmaların başladığını müjdesini verdi. Belediye ekmek fırını önünde oluşan kuyruğa çözüm üretmek için ikinci ekmek fırınını da açacaklarını belirten Başkan Doktor Haluk Bozdoğan, söz verdiğimiz üzere koşullar ne olursa olsun her zaman halkımızın yanındayız. İkinci belediye ekmek fırınımız için çalışmalarımız başladı. 60 bin kapasiteye sahip olacak ikinci fırınımız ile vatandaşlarımızın sofrasına en ucuz ekmeği ulaştırmaya devam edeceğiz dedi. Tarsus Belediyesi Halk Ekmek Fırını dar gelirli vatandaşlara destek için ayda 1 milyonun üzerinde ekmek çıkartıyor. Ramazan ayında Mersin genelinde en uygun ekmek satışı yapan Tarsus Belediye Ekmek Fırınları ile vatandaşların ceplerine katkı sağlanıyor. Çalışmalarına başlanılan ikinci ekmek fırını ile toplamda oluşan uzun kuyruklara da çözüm üretilmiş olunacak. İkinci ekmek fırını için memnuniyetlerini belirten vatandaşlar, belediye ekmek fırını sayesinde uygun fiyatlı ekmek tüketebiliyoruz. Tarsus'ta belediye ekmek fırınlarına talep çok fazla. İkinci ekmek fırını için başkanımız söz vermişti. Çalışmalarının başladığını görüyoruz. Bu halkçı uygulama için zor dönemlerde yanımızda olan belediye başkanımız Doktor Haluk Bozdoğan'a teşekkür ederiz ifadelerini kullandı.